Motelde odamız var. Aa, aynı ama taksi.
Beyefendi iyi misiniz ya?
İyiyim ya, bir an aklıma bir şey geldi de böyle panik oldum durdum, iyi çarpmadın ha.
Aa, bu arada sizi bulmuşken
<laughs> Ya siktir git grip amına koyayım seni. Senin ben amına koyayım ya.
buradan Caddebostan'a nasıl giderim?
Anlamadım. <laughs>
Caddebostan'a diyorum, nasıl giderim?
Kardeşim Caddebostan neresi ya?
Ya Caddebostan'a gitmem lazım ya.
Caddebostan neresi bilmiyorum.
Aa, neyse taksiciler bilir dediler ama
Siz nereden geldiniz? Yok ben Caddebostan bilmiyorum yani. Bu şehirde olduğuna emin misiniz?
bilmiyorum ki ya. Taksicilere sor, onlar kesin bilir dediler.
Hiç bilmiyorum, istiyorsan <laughs> sorayım. İsim ne senin?
Benim mi?
Evet.
Furkan.
Memnun oldum Furkan <laughs> kardeşim. Amına koyayım grep ya.
Abi bir saniye. Efendim Tufancığım. Ya o işi hallederiz ya. Onu sıkıntı yapma bak, akşam ben eve geçtiğimde hallederiz o işi.
<laughs>
Evet.
Bu grep ne yapıyor biliyor musun şu an? Siktir git abi oyundan çık artık diyor.
Tamam, bizim Berke ile konuş onu. Berke halleder onu. Beyefendi sizi de tuttum, çok kusura bakmayın ya. Bir yere gidiyordunuz galiba. Ben şey yapmayayım sizi.
Estağfurullah sıkıntı yok ya, durağa gidiyorum ama Caddebostan neresi bilmiyorum kardeşim, internete yaz çıkar belki.
Ben onu yazayım ya. Benim GPS sıkıntılı biliyor musunuz?
Yazın yazın.
Araba eski Citroen.
Öyle mi? <laughs> Allah daha iyilerini versin.
İnşallah inşallah.
İyi, Allah'a emanet o zaman.
Güle güle.
<laughs>
İyi bakın kendinize.
Eyvallah sen de. <laughs> Yavşak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gece gece hiç güleceğim yoktu. Drive-by yap ne lan amına koyayım, niye drive-by yapıyorum? Yavşak beni yapmış, bir de C4'üm var diyor. Citroen'im var diyor. Kilolu yapmamış ya, yapmış ya bir de. Oğlum aşk olsun bak. Hep böyle yapıyorsunuz, yolları karıştırıyorum chat okuyacağım diye. Böyle bir rol yok ya. <laughs> Saruhan'la Tuğkan tanıştı. Efsane an. Mido'ları sesli yapamayız, çok kötü olur. Vallahi benzinim bitiyor sizin yüzünüzden. Dön dolaş. Yok mu yol üstünde benzinci? Ya ya. <laughs> Geçen gün bir de onu kurcalıyordu o. Deniyordu orada yayında, hatırlamıyor musunuz? Elraenn saçı var diye. Daha ne de